Sahipsizler 2. Sezon 30. Bölüm fragmanı tam bir bomba. Haşmet'in hain planı, Cemo'nun bıçaklı isyanı ve Zeliha'ya kurulan tuzak. Sırlar açığa çıkıyor, intikam ateşi yanıyor. Haşmet, Azize'leri evden nasıl kovarım diye planlar yapmaya başladı. Cevdet Baba'nın düğün gecesi ölümünden sonra mirası kendine bırakmadığını öğrenen Haşmet, mirası Azize'ye bırakmamak için sürpriz birisiyle işbirliği yapacak. Devran Azize'nin çalışmasını istemiyor ama Azize direniyor. Benim bir kardeşimin bacakları, diğerinin de aklı sakatlandı. Benim çalışmam lazım diyor. Azize'nin bu isyanı, Cemo'nun tekerlekli sandalyeye mahkum oluşu ve Zeliha'nın akli dengesinin bozulması bizi daha karmaşık olayların içine çekecek. 29. bölümde Cemo'nun "benim hayatım kararmış" öfkesi ve Zeliha'nın 28. bölümdeki düğün travması Azize'yi aileyi ayakta tutma sorumluluğuyla baş başa bırakıyor. Azize ailesi için çalışmaya başlayacak ama bu Devran'la olan ilişkisini daha da olumsuz etkileyecek. Yeni bir iş Azize'ye güç mü verecek yoksa yeni bir tehlike mi? Cevabı yeni bölümlerde bulacağız. Zeliha'nın aklını kullanamıyor olmasını fırsata çevirmek isteyenler var. Bu tuzak Zeliha'yı ailesinden koparmayı hedefliyor ama Yusuf'un hamlesi beklenmedik bir düşmanı açığa çıkarabilir. Zeliha kurtulacak mı? Cevabı yakında alacağız. Yavuz Azizelerin evine geliyor, alaycı bir şekilde konuşuyor. Cemo, "Sana yemin olsun Yavuz, sırf seni gebertmek için ayağa kalkacağım" diyerek masadaki bıçağı Yavuz'a fırlatıyor. Cemo'nun bu isyanı 29. bölümde "benim hayatım kararmış" öfkesini zirveye taşıyor. Yavuz'un Azizelere gelip sinir uçlarıyla oynaması yeni bir kaosa neden olacak. Cemo'nun ayağa kalkacağım yemini onun intikam ateşini haykırıyor. 30. bölümde Cemo Yavuz'a karşı bir hamle yapacak ama bu bıçak olayı ters tepebilir ve Cemo'yu daha büyük bir tehlikeye atabilir. Yavuz'un asıl amacı ne? Kevi Anna'yla hala bağlantılı mı? Cevabı yeni bölümlerde bulacağız. Sahipsizler 2. Sezon 30. bölüm fragmanı 28. bölümün kanlı düğün yaralarını hala taşıyor. Haşmet'in sinsi planı, Azize'nin ailesi için isyanı, Zeliha'ya kurulan tuzak ve Cemo'nun bıçaklı öfkesi 10 Eylül 2025'ten beri devam eden kaosu büyütüyor. 29. bölümde Devran'ın uyanışı umut getirmişti ama Cevdet Baba'nın ölümü ve ailenin çöküşü her şeyi sarstı. Haşmet'in kumpası Azizeleri evden atacak mı? Cemo'nun Yavuz'a bıçak fırlatması yeni bir düşmanı sahneye çıkaracak. Bala'nın dönüşü veya yeni bir karakter bu kaosu altüst edebilir. Azize ve Devran bu cehennemden kurtulabilecek mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizinle büyümek harika.